Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars'ın altıncı bölümüyle karşınızdayız. Ay yedinci bölümüyle pardon.
Yedi.
yedi la altı deyip duruyorum ya şuna. Aa, Diamond Pickaxe çıktı kanka.
Normal bir şey kanki.
Biliyoruz lan.
Bana da altın elma çıktı.
Biliyoruz, atar yapma bana. Tanrı, solumda mısın, solumdasın.
Ben de Arda.
Yok lan, solumda değilsin sen. O başka herifmiş.
Ben de Arda demeyi unuttum.
Bu.
Neyse ben de Arda.
Unuttuk mu lan harbiden?
<laughs>
Neyse, bu herif başka herif. O değil bu herif.
Düştün mü?
Ha, düşüyordu. Adam bana yaklaştı ya. İnternetin fişini çekiyor adam. Ya da internetin hızı bok gibi. O internet...
Benim mi?
Hayır lan, senin değil lan, adamın. O internet başka internet. Ananı avradını interneti. Aa, birisini düşürdüm de o da bana dalıyor abi abi.
İso ben ortaya geldim.
Abi. Elim ayağım titriyor.
Kimse gelmesin benim yanıma. Ağzınızı burnunuzu kırarım.
Aa, geri zekalı. Kanki durduk yerde düştü ya.
Nasıl düştün sonra?
Benim attığım suya da tutunamadı. Abi ya, nasıl bir komedidir bu ya. Nasıl? Kanki beni koruyamazsın değil mi?
Dur bekle. Şu an ben ortadayım abi. O gıcıklık var.
Ya.
Anam bende şey yok.
Iron'a gerek yok ya. Zaman kaybedilmiyor.
Dur. Neredesin şu an?
Buradayım.
Oradasın. Ortaya gelsene.
Nasıl geleyim?
Baya.
Baya adam kalmamış mı? Bir, bir kişi var. O Alperen de orada işte.
Dur bir onu alsam mı ne yapsam?
Su koyarak gitti.
Abi yakasım var onun biliyor musun? Hop.
Çaktırma pampa, ben şimdi...
Beş tane altın elma ver. Var.
Abi düşüyordum.
Aman Allah korusun.
Aman. Hayatımdaki en kötü şey olur.
Hayatımda ilk kez şeye gidiyorum ortaya. <laughs> Yok lan şaka yaptım.
Harbi mi lan? Ya biliyorum zaten oğlum, biz daha önce ortaya çok gitmiştik ikimiz. Oh. Oh.
Buraya laf olsam mı acaba ya?
Oh. Oh, geçtim. Kalbim duruyordu lan.
<laughs> Öl ölüyordum lan.
Ölüyordum şerefsizim. Düştü.
Çatırt. Gel lan gel. Gel gel. Gel gel.
Şimdi yer mi ki ona oraya gitmek yok ya. Adam arkasına doğru. Adamı alamayız ki. Ananı avradını.
Ben alırım onu. O bir, bir şey yapsın o. Al çıksın oraya. Ah be. Ah be. Za kendisi.
Kendisi mi düştü?
Aynen.
Hadi kankam benim, hadi bir gel gel, sana bir, seni bir kafanı kopartayım.
Aman Allah korusun.
Neyle dalacaksın sen bana şimdi?
Orası bana kalsın abi.
<laughs> Diamond pickaxe.
Ya saçmalama lan. Hangisinin saldırısı daha iyi ki keşke. Ne yapıyorsun orada sen mal mal or oralara? Aa bende de golden apple varmış lan, iyi bari.
Uy. Takılı kaldı, lava gidiyordu.
Kanki bir dalma tamam mı? Dalarsan ağzına sıçarım.
<laughs>
Bekle şurayı bir ele geçireyim bir.
Burayı mı ele geçireceğim? Hayır.
Hayır şurayı.
Yok, adamın adayı.
Aynen öyle kankam benim.
Adamın adayı.
Adamın adasını adasını adasını. Adamın adasını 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 başla. Puşt. Seni gebertecektim. <gasps> Düşüyordum.
Düşüyordu vallahi.
Vallahi billahi düşüyordum. Puşt. İnsan bunu düşmanla yapmaz.
<laughs>
Şu anda sen tabii benim için düşman görünüyor. Bakayım yenileme boşu boşuna.
Selam.
Gel ulan buraya.
Selamünaleyküm.
Gel. Aa vurdum la.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs>
İşte ben şu karşı... Kanki izin ver karşı adaya geçeyim mi?
Hayır. Ha, o karşı adım. Seninkine mi?
Halen buraya sen şey, şu adaya. Sen de karşı adaya geçebilirsin.
Ay.
Ben buraya geleyim, sen de şu ileridekine geçebilme şansın olsun hadi.
İyi tamam hadi.
Abi
Ama savaş var mı aramızda şu an?
şu anda yok, şu an kapalı.
Game mode savaş sıfır. Tamam. Abi ya.
Hayatının en büyük hatasını yaptın. Başla. Yumurta var. Adamda yumurta var. Ben, beni yumurtalayacak şimdi. Abi bir dakika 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 söyleyemedim. Siktir et.
Ne diyorsun lan?
Diyorum ki
dört yumurta on iki kartopu.
piç. <laughs>
<laughs> Ortaya gidince.
Lavı niye koyuyorsun? Lavı niye koyuyorsun? Ananı satayım.
<laughs>
Ölseydim var ya Allah.
Videoyu atar mıydın?
Atarım tabii lan, niye atmayayım? Kekeniz ayrı.
Tüm videolarda sen kazanıyorsun artık, yeter diyorum.
Yok lan, iki tanesini de sen kazandın. Ananı avradını satayım.
<laughs> Ya abi yok böyle bir şey.
Şu elindekileri bir... Abi! Abi abi ananı avradını sikeyim. Ağzına sıçayım. Abi. Abi elim ayağım titriyor. Sıçarım böyle işte var ya ben. Ananı avradını.
Allah be. sekiz tane kaldı.
Oh my motherfucker, oh my. Şimdi keşke hareket çekme olsa.
<laughs>
Çok şey ciks görünürdü ama.
Ah.
Hemen olta zaten hemen.
Hop Allah düşüyordu.
Ben düşmem.
Ben düşmem babam.
Ben düşmem, sen düşersin.
Ben düşmem babam düşer. Hop Allah be.
Ben düşmem, bacım düşer.
<laughs> Ben bilmem eşim düşer. Tamam saçmalama.
<laughs> Ben sıçamam, eşim sıçar.
<laughs>
Ben eşim daha beter sıçar. Bana beni vurma. O o boş, boş ver. Ananı avradını satayım.
Abi sen kazanacaksın yani.
Sen dua et, ben buraya çıkamıyorum. Bir de buraya çıksam kim bilir ne olur.
Uy, Selamünaleyküm. Hop. Ah be.
Piç, niye lav döktün ki buraya? Su da kalmadı. Su var mı sende?
Hayır.
Olsa da vermezsin ki, sen öyle bir piçsin. Bana at.
Yok şu.
Kar topu at. Bana kar topu at. Ah atarsın.
<laughs>
Hah.
Ya Allah.
Kerkenes.
Tamam bu var. <laughs>
Ananı sikeyim, ellerinden öpeyim. Ananı sikeyimin ellerinden öpeyim.
Tövbe. Kazandın mı şimdi?
Dur bekle, düşüyorum. Sen dua et. Hadi abi, ne uzak olmuş, gökdelenden mi düşüyorum?
Allah o ne? İso.
Amına kodum.
İso sen var ya. Ya. Hocam bu işe ya.
Al götüne sok oltanı mi piç.
<laughs>
Ananı seveyim ya. Üf. İbne. Lan en uzun Skywars videosu oldu lan.
Zor yüklenir bu akşam.
Yok lan.
Hoppa.
Uç. Sıçacağım ağzına ama. Pezevenk, bekle sen, bekle bekle. Sen
Abi nefret doluyor içimden. Hop.
ananın amı.
<laughs>
Ya <laughs> sana demiyorum bu arada. Haberin olsun.
Tamam kanki.
Ananın aa! Ağzına sıçarım Arda, işkence yapma bak. Oraya gelirsem sıçarım ama ağzına. Ay puşt. Bir de gülüyor. Oltanı bir, keşke tutma gibi bir şey olsa ama. Amını yaracağım. Göt! Bekle, ağzına sıçtım piçi, bekle. Ananın... Arda sen ne kadar pezevenk bir çocuksun. Hayatımda senin kadar ufak ufak bir pezevenk amına koyayım.
Ay.
Yavşak herif, bekle, oraya bir çıksam var ya. Kayacağım ağzına da.
Oh. Hop.
Amına kodum.
<laughs> Aha bu sefer düşmedi. Ya düş artık, yeter artık.
Sikeceğim. Taşım bitti, düşmedim.
<laughs>
Neyse tahtam var iyi, orası da iyi de. Sen ne kadar salak bir çocuksun.
Bilmem ki.
Al dalacağım şimdi ya. Nasıl delirtiyor beni.
<laughs>
Bilmem ki diyor. Amına kodum. Christian piç. Ya ben ne kadar salak bir çocuğum. Ben niye bunu buraya koydum? Aa. Oraya gelirsem sıçarım ama ağzına.
Belli kanki ya. Öldüreceğim ya. Bu kadar uğraş peşindeyim ama neyse. UFO'lar gelsin yesin seni. Aha geldi.
Ya siktir uç! Uç!
Lan lan lan.
Su da yok. Aa oley, iyi ki Golden Apple yemişim.
Kim kazandı?
Ve abin kazanır tabi oğlum, sen mi kazanacaksın lan?
Ya.
Kerkenez ayrı. Ha kerkenez. Gel buraya.
Ya of.
Gel buraya gel, bitirelim. Kaçma kaçma, küstün hemen. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Arda şu an geberiyor. İnşallah geberir, bir daha gelmez geri. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Herkese bay bay.